Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir dakikalık video çekeceğiz. Bir dakika izlemesi çok... Neyse arkadaşlar, daha önce yapmıştık sizle ama neyse. <laughs> Evet arkadaşlar, bir dakikada burayı bitirmemiz imkansız. O yüzden başka videolarda buraya geçeceğiz. Çünkü bu imkansız bir şey. Arkadaşlar daha bir dakika olmadı. Bir veya iki dakika. Bir veya iki. Arkadaşlar hızlıca ilerlemem lazım. Bir dakikada bitirmem gerek. Bitiremezsem zıkkımın kökünü yiyeceğim. En azından şu direkt. Arkadaşlar zıkkımın kökünü yedik. Evet arkadaşlar, yanlış duymadınız. Zıkkımın kökünü yedik. Umarım beğenmişsinizdir. Kanala abone olun. Videoyu beğenin. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.